Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte beraber yeni bir günümüzden, yeni bir videomuzdan daha merhaba. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte beraber kupa kasmaya başladım arkadaşlar. Şükürler olsun. Artık yoğunlaşacağım. Uzun bir ara salmıştım kupa kasmayı. 5850, 5854'e kadar geldim. En sonunda da sıktı diye biraz saldım. Biraz zamana ihtiyacım oldu. En sonunda başladık arkadaşlar. Ben sadece bunu söylemek istedim. Ve bir iki maçta oyun atacağız. Çift hesaplaşma atalım bir tane. Bu arada arkadan kuşlarımın sesi geliyor olabilir. Yanlarındayım çünkü. 4 tane muhabbet kuşumuz var. Ben kupa kasımlarında haberdar edeceğim sizi ya. Tabi haberdar olmak isteyen olursun. Söylesin yorumlarda abi kaç kupa oldun, kanka kaç kupa oldun ya da kaç kupa oldun gibi. Oo, sen pusuyormuş. O Griff bana çıksa var ya, çok mutlu olurum. Var ya, Griff'i 550 700 yaparım ben. 550 ya da 700 yaparım. 600 de olur işte. Yalnız bak, uzaktan olsa ben seni alırım, tamam mı? Yakındasın be kardeşim.
Open for business.
Evet, çok az kaldı bu arada. Çok kaldı. Aha. Mükemmel. Bu arada ligimiz tamamlanmış. Bakıyoruz hemen jetonlarımıza. 17 hafta ödülü birimi. Bu arada kulübümüz iyi kişilerle dolarsa kasarız arkadaşlar, merak etmeyin.
Her videoda göstereceğim. Söylemiştim. Kulübümüzün en yüksek kupalı kişisi Kerem YT. Ona da buradan çok teşekkürler yolluyoruz. O da şu an kupa kasıyor. 25.000 olacak. O zaman 10 rütbe yapana kadar gidelim ya. Evet, girdik. İki maçta da birinci olursak zaten 10 rütbe oluruz arkadaşlar. Bu arada hastalığım iyileşti. Biraz sadece çok az kaldı. Yani kötü hissetmiyorum kendimi. Olsa ooo, Pam varmış orada. Ben aslında 8 bit alabilirim. Ve 8 bit Pam'i de aldım ama ben de öldüm. Çok iyi. Sen nasıl ölmeyi beceriyorsun ya? Neyse arkadaşlar, sorun değil. Ben bu arada görevleri yapmıyorum. Yapsam mı diye düşünüyorum. Yapacağım. Hatta açmayacağım. Yani biriktirebildiğim kadar yere biriktireceğim. Büyük ihtimalle 60'a kadar biriktiririm. Onun haricinde de bırakırım. O zaman son maçımızı da oynayalım. Videomuzda zaten 4,5 dakika olmuş. Fazla değil ama yine de olsun.
Ready for battle.
Son maç da olmayabilir. Tamam ya, 10 rütbe yapıp çıkacağım. Bu arada arkadaşlar yıldız güçlerimi yıldız gücü diyorum ya. Yıldız jetonlarını biriktiriyorum. Hedefim bir saniye, oyuna takıldı. Hedefim arkadaşlar büyük bir miktar yapabilmek. Yani 10.000, 10.000'in üzerinde yapabilmek. Evet, botu öldük. Neyse, kötü oynuyor, kötü oynuyor diyebilirsiniz.
I do not come in peace.
O zaman videomuzu kapatalım. Bu video kısa oldu. Telafisi gelecek. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutma.